Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar köyü gezeceğiz. Köyümüzü gezeceğiz. Arkadaşlar uzun zamandır arkadaşlar video gelmedi. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Ama şimdi arkadaşlar videolar gelmeye başlayacak arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Gel tamam. Arkadaşlar burası düğün salonumuz arkadaşlar. Gel tamam. Gel bana uzaktan durma. Gel bakalım. Gel gel. Evet arkadaşlar burası düğün salonumuz arkadaşlar. Çek kameraman şuraları. Gel kameraman. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Düğün salonumuz arkadaşlar. Çok amaçlı elektronik bir salon arkadaşlar. Gel. Arkadaşlar. Gel gel bana. Arkadaşlar köpekler var arkadaşlar. Gel kameraman. İstersen arkadaşlar ben çekeyim bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Şunu büyüteyim arkadaşlar. Arkadaşlar köpeği gördünüz mü arkadaşlar? Orada köpek var arkadaşlar. İki tane. Arkadaşlar gidelim mi yanlarına? He? Arkadaşlar gidelim mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Gitsek mi gitmesek mi kararsız kaldım. Gidelim mi arkadaşlar?
Gidelim.
Evet arkadaşlar köpekler gidiyor galiba. Al kameraman sen tekrardan. Gel. Arkadaşlar gidiyoruz. Gel gel. Arkadaşlar burası işte çek kameraman şu dağları. Arkadaşlar burası dağlar işte arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu videoyu 5 tane beğeni gelirse arkadaşlar ve 5 abone olursanız arkadaşlar dağlara çıkacağız arkadaşlar. Dağlarda gezeceğiz arkadaşlar. Dolaşacağız. 5 beğeni ve 5 abone gelirse sadece arkadaşlar. Hiç abonemiz yok mu arkadaşlar? Bir abone olun ya. Sevindirin beni. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar orada köpekler. Ha küçük arkadaşlar bunlar biraz. Ya, ama arkadaşlar annelere gelebilir ama. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Gelin. Gel kameraman. Böyle çekelim. Ver bir kameraman bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şurası da arkadaşlar görünmüyor ama arkadaşlar çok net de. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şurası da arkadaşlar gördüğünüz yer arkadaşlar. Şu çam uzun uzun ağaçlar var ya arkadaşlar. Uçları gözüküyor. Orası arkadaşlar mezarlığımız arkadaşlar. Eğer oraya arkadaşlar kaç beğeni gelsin. Orada 10 beğeni gelirse arkadaşlar gideceğiz. Bir Fatiha ve 3 elham okuyacağız arkadaşlar. Eğer 10 beğeni gelirse. Göstereceğiz yani arkadaşlar. Arkadaşlar burası da arkadan giriş arkadaşlar. Gel kameraman. Evet arkadaşlar burası işte düğün salonu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videoluk da arkadaşlar bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.